Herkese merhabalar, ben Emine. Köy mutfağıma hoş geldiniz. Malum önümüz bayram ve sayılı günler kaldı. Ben de bayrama özel hem böyle azıcık maliyetli, hem bütçenizi yormayacak, hem de yaparken sizi zorlamayacak olan ve ağıza atıldığı zaman böyle ağızda tereyağı gibi eriyip giden bu karagöz tatlısı yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Böylesine güzel tatlımızın hemen şimdi malzemelerini şöyle bir sayalım. Ben tenceremize iki buçuk su bardağı toz şeker, üç su bardağı su aldım ve şimdi tenceremi ben ocağa alacağım. Kaynayana kadar harlı ateş kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını kısa getirip on dakika kaynattıktan sonra ocağımın altını kapatacağım ve şerbetimizi ılınmaya bırakacağım. Hamuru için ise malzemelerimiz, ben şu an elimde olmadığı için margarin kullanıyorum. Bir paket margarin iki yüz elli gramlık. Ee, bayrama diye yaparsanız eğer, ki ben de öyle yapacağım, bayramda tereyağı kullanacağım. Tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. iki yumurta kullanıyorum. Yarım paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı dolusu kakao ve yanımıza da üç su bardağı iki yüz milimlik yine unumuzu aldım. Ee, sonunda ne kadar un gittiğini sizlerle yine paylaşırım ve hemen yapımına geçelim. Yoğurma kabımıza yağımızı alalım. Yumurtalarımızı da alalım. Önce şöyle bir birbirine yedirelim. Kabartma tozunu da alalım. Bu hamurumuz bizim çok fazla öyle katı bir hamur olmayacak. Şimdi ben kıvam alasıya kadar yoğuruyorum. Hamurumuz gördüğünüz gibi toplandı. Şimdi hamurumuzu şöyle bir göz kararı ikiye, ikiden biraz daha fazlasını beyaz olarak bırakalım. Şöyle. Evet. Bu kısmını şimdi alalım bir kenarıya. Şöyle. Şimdi bu kalan hamurumuza bir yemek kaşığına yakın unumuz var. İlave edelim ve tekrar yoğuralım. Yine unumuzu kontrollü bir şekilde koyalım. Evet, hamurumuz bu kıvamda olması gerekiyor. Şimdi bunu kenarıya alalım. Ve şimdi bu hamurumuzun içine kakaomuzu ilave edip bu kakaoyu bu hamurumuza yedirelim. Beyaz hamurumuzdan şöyle bölelim. Şöyle uzun bir rulo haline getirelim. Ve şöyle elimizle bastırarak hafif açtıralım.
Bu şekilde hazırladık. Ve şimdi kakaolu hamurumuzdan şöyle küçük bir parça alalım. Ve yine bunu da aynı şekilde rulo haline getirelim, ince rulo haline. Kakaolu hamurumuzu hatta şöyle bölelim, rahat alamayacağız. Beyaz hamurumuzun ortasına yerleştirelim. Ve şimdi bu hamurumuzu kapatalım. Ben buna boşuna karagöz tatlısı demiyorum. Bu hakikaten karagöz gibi görünüyor. Çok da lezzetli oluyor aynı zamanda. Bu şekilde kapatalım hamurumuzu. Şöyle bir yuvarlayalım. Şöyle ben verevine kesiyorum. Benim böyle bir aparatım var. Bunu kullanıyorum ama hiç bu olması şart değil. Bıçakla da bunları bu şekilde kesip hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, karagöz tatlarımızı böyle hazırlayıp tepsimize alalım. Hamurlarımızın ben tamamını tepsimize aldım. Ve şimdi önceden ısıtmış olduğumuz alt üst ayarda yüz seksen dereceli fırında tatlarımızı pişirmek üzere verelim. Fakat bu tatlımızın bir özelliği var. Böyle hani böyle nar gibi kızaran bir tatlı değildir bu. Hafif üzeri beyazken çıkartacağız fırından. Ben tatlılarımızı daha küçük bir tepsiye aktardım. Şunu hemen söylemek isterim. Şu an tatlımız tamamen soğuk. Tamamen soğumuş olması gerekiyor. Ravamızın ise çok böyle ılık olması gerekiyor. Yoğurt mayalarız ya hani böyle parmağımı şöyle daldırdığımız zaman yanmaması gerekiyor. Yanmıyorsa bu şerbetimiz artık bizim olmuş demektir. Hemen şimdi şerbetimizi tatlılarımıza verelim, buluşturalım. O kadar güzel bir tarif oluyor ki mutlaka bayramda denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Bu ve bunun gibi tariflerimi bana destek olmak amaçlı eğer kendi sayfanızda paylaşırsanız çok ama çok memnun olurum. Kanalımda bir sürü farklı tariflerim var. Ekşi, tatlı, tuzlu, yemek hepsinden var. Beğendiklerinizden dediğim gibi kendi sayfanızda paylaşırsanız bana büyük destek olmuş olursunuz.
Bu şekilde hiç ellemeden şerbetini çekmesini bekliyoruz tatlılarımız. Tatlılarım tamamen soğudu ve şöyle hemen bir tanesini rastgele alıp şöyle iç kısmını sizlerle şöyle bir paylaşmak isterim. Hakikaten böyle ağızda yağ gibi eriyip giden harika bir tatlımız oldu. Bugün hep beraber yaptık. Görüyorsunuz nasıl dağılıyor hemen. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.